Şimdi biz Cennet Cehennem Obruğu'na geldik. Hikayesi var. Burası Cennet Obruğu. Burası da Cehennem Obruğu. İkisinin de hikayesi var. Okuyabilirsiniz geldiğinizde. Ya da internetten baksanız yine çıkar. Burası Mersin. Denizde falan yüzdük. Denizinde hiç taş yoktu. Yani bizim gittiğimiz yerde çok güzeldi. Ve
Bu cennet cehennem mağarası mıdır, obruğu mudur? Orada 452 basamaklı merdiveni inmek zorundasınız cennet yerine gitmek için. Cehennem yeri de şurada seyredebileceğiniz bir...
Üstelik çocuklara ve öğretmenlere ücretsiz bilet.
Evet.
Şimdi biz inmeye başlıyoruz.
İniyoruz.
1, 2, 3, 4, 5. 5 basamak indik bile. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 etti. 15, 16, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Burası gölgeymiş. 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45. Biraz kaygan taşlardan dolayı, yani dikkatli inin. 46, 47. Biz şimdi ineceğiz.
Şimdi biz merdivenleri inmeye devam ediyoruz. Tam 56 basamak indik ve devam ediyoruz.
57, 58, 59, 60, 61, 60, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74. 74 etti. 75, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83. Şimdiden 100 basamak etti bile. İnmeye devam ediyoruz. 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, değil mi?
Kardeşim buralar kaymaya başladı.
122, 123, 124, 125, 126, 127, 128, 129, 130, 131, 132, 133, 134, 135, 136, 137, 138, 139, 140, 141, 142, 143, 144, 145, 146, 147, 148, 149, 150 basamak etti. 151, 152, 153, 154, 155, 156, 157, 158.
Babacım sessiz içinden sayabilirsin. 200'de dönebilirsin.
Aha döndü. Ah. Çok sıcak inmek. Çıkmak daha zor.
Terlikle geldiğini düşünebiliyor musun?
Evet, düşünebiliyorum.
Kardeşim.
171.
Sence yürüyebilir miydin?
Hayır. 181. Çok sıcak. Burası 181 ilerledikten sonra burada izleme yeri, bakma yeri olacak.
Şuradan şey görebiliyor musun? Ama
Şurayı görünüyor.
ağaçlıktan çok şey gözükmüyor maalesef. Hadi devam edelim.
Tamam.
Kaç etmişti?
181. 200 basamak şimdiden indik. 452 çıkmış. 213 basamak indik ve buradan gerçekten kolay izleniyor.
Asansörden gitseydik daha.
Güzel gözüküyor.
Nein.
Hadi gidelim. Manzara. Kaç etmişti?
Kaç etmişti?
Sollen wir denn Fotos machen?
1, 2, 3,
Şimdi biz Meryem Ana Kilisesi'ne geldik.
Valla bence normal kiliselerden küçük. Bence de küçük. Bu arada 250. basamaktan sonra daha tehlikelileşiyor. Yani daha dikkat etmemiz gerekecek.
99, 98, 97, 96, 95. Bu arada mağaraya indikçe daha da serinleşiyor.
Niye geri geri sayılan?
83 basamak kaldı tabelaya göre.
444. basamaktayız şimdi.
Şimdi 8 basamak kaldı tabelaya göre ve inmeye devam ediyoruz. 7, 6, 5, 4, 3, 3, 2, 2, 1, 0.
1, Normalde şimdi 0 basamak kalıyor ama tabela doğru değilmiş.
Kaçtayız? 452.
Sizle beraber çektim. Bir tane
Şu görüntüyü bu çeksene.
455,
Ayakkabılara dikkat.
457 basamak indik. Ya da 458. 459, 460. Bu arada mağara gerçekten çok serin.
96'da ben bir şey görmüyorum. Bir fener açsın.
Vallahi karanlık.
Bir basamak daha ineceğiz. 97 mi?
Tam 500 basamak indik.
500 basamak ama tabelada 452 yazıyordu.
Demek ki 48 basamak daha fazlaymış. Üstelik burası eskiden olduğu gibi değilmiş. Eskiden şu köprüler taş basamak şuraya falan inilip şuradan tırmanılabiliyormuş. Ama artık öyle değil.
Takılıyoruz.
Oralarda soğuk su varmış. Orada şey yıkıyormuş. Yıkıyorlarmış annemle babamın. Ve şimdi işin en zor kısmı 500 basamak daha çıkmak.
Hadi başlayalım.
Başlıyor muyuz?
Biz asansörle çıktık. Yani 500 basamak indikten sonra 250 tane zor çıktık.
Asansörle çıkmak zorunda kaldık. Hem terledik hem yorulduk. Çıkması çok zordu. Susuz bile kaldık. Bir su almayın yanınıza. İki su almayı unutmayın.
Gerçekten çok yorucu. İnmek içerisi buz gibi ama çıkarken gerçekten çok yoruluyorsunuz. Onu bir söyleyeyim. Ve burası da yukarıdan manzara. Bak biz şuradaki aşağıdan size şey göstermiştik. Manzarayı seyredebilirsiniz diye. Şimdi biz Cennet Cehennem mağarasından çıktık.
Astım mağarasına gittik. Şimdi gidiyoruz.
Git bakalım.
Burası da 80.
İnme.
Kaçtı? 12 miydi? 13.
Hadi ama bak. Dikkatli.
Merdivenler gördüğünüz gibi bu şekilde iniyor. Dikkatliyseniz iyi olur yani.
Çok mu geldi? Çok mu?
Burada bir yer var. Burası komple mağaranın içi.
Acele ediyor mu? Acele ediyor mu? Bayıldım burada da. Hayır. Yani şimdi canımı çıkaramam değil.
59, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80. Gerçekten de 80 basamak varmış.
Ama daha varmış.
80, 80. Burada bir işte merdivenler sayılmaz. 80 basamak var kardeşim. 80 basamak varmış.
Şimdi biz sanırım gerçek mağaraya girince 3 tane geçit var. Birinci geçit dümdüz gittiğimizde gittik. Birinci geçit dümdüz gittiğimizde, ikinci geçit solda. Oradan çıkılabiliyor bir yoldan gidince.
Böyle mi? Burası cennet cehennem bekleyen.
Issız mağara olduğu için.
Daha şuraya da giriliyordu. Şurası da var.